Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar beş Ekim haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcundayım. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu Kova olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım beş Ekim haftasında sizleri bekleyen enerjiler nelermiş? Arkadaşlar bu hafta askıya aldığınız durumları askıdan indireceksiniz, gündeme getireceksiniz. Bu belki görmezden geldiğiniz, hani çok değer verdiğiniz bir insan vardır ve onun e, sizi üzdüğü kısımları görmezden geliyorsunuzdur ama bunları e, askıdan indireceksiniz. İnce eleyip sık dokuyacağınız bir e, enerji içine gireceksiniz. Çünkü karşı tarafın size bir iyi bir kötü olması, alma verme dengesindeki bozuklukları gerçekten bu hafta sizi bir an olsun böyle bir sarsma noktasına getirecek olarak görünüyor. Ve siz burada ya arkamı dönüp gitmeliyim ya da ona haddini bildirmeliyim konusunda savaş açacaksınız. Kendinizce bir savaş açacaksınız arkadaşlar. E, çünkü çok güzel seviyorum diyorsunuz ve gerçekten çok güzel seviyorsunuz. Aşkla, tutkuyla, özlemle, hasretle ona destek vererek, ona sevginizi sunarak ve zaman zaman sizden beslenmesini, e, sizden beslenmesine müsaade ederek seviyorsunuz siz arkadaşlar. Ama e, tabii ki sabrın da bittiği bir nokta veya bu kadar e, kendinizden verme, alma verme durumlarında kendinizden ödün vermeye de bir dur dediğiniz gündem bu hafta oluşabilir sizin hayatınızda. Peki bakalım aklınızdaki kişi ne durumda olacakmış? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Aklınızdaki kişi birincisi kendini çok seven bir insan. Bu cinsel manada olabilir, maddi durumda olabilir, hayatının akışında olabilir. Önce ben, ben merkezli olan bir insan. Ve böyle bir insana karşı siz gerçekten çok iyi yürekli, çok anlayışlı olarak karşısına gelmiş, rast, rast gelmişsiniz. Ee, zaman zaman kendisini çok seven bu şahıs e, hep sizi bekletmeye almış olarak görünüyor. Ve perde arkasında hep bir gizli durumu var bunun. E, bu hafta bu gizliliklerinden bir tanesi ortaya çıkabilir. Belki de sizin E, ya haddini bildirmeliyim ya da bırakıp gitmeliyim, ne hali varsa görsün dediğiniz noktada aklınızdaki kişinin perde arkası durumuyla ilgili de olabilir olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Umursamaz halleri tabii ki sizi çok sarsıyor ama onda da bu umursamaz hal o kadar fazla ki aslında şöyle söyleyeceğim size. Umursamaz gibi göründüğü zamanlarda da bir maske var onun yüzünde ki arkadaşlar. E, gerçekten ne yapacağını bilmediği durumlarda en çok da bu maskeyi takıyor diyebilirim size. Peki bakalım enerjiler ne olacakmış? Arkadaşlar sizin enerjilerinizde e, topluluk ortamlarına girme isteğiniz artacak. Yani kafanızı dağıtmak adına, belki de daha çok güçlenmek adına, e, belki de karşınızdaki insanı bir nebze olsun dikkatini çekmek, kıskandırmak adına da olabilir. Topluluk ortamlarına çok gireceksiniz. Çünkü kendi halinize kaldığınız zaman, kendi başınıza kaldığınız zaman elinizi kolunuzu çok bağlı hissediyorsunuz. Enerjiniz bu şekilde yalnız kaldığınız durumlarda çok yüksek olacak. Elim kolum bağlı, bir şey yapamıyorum, bir şey edemiyorum ve sonuna kadar yapabileceğim tek şey ya da en doğru en güzel şey sonuna kadar sevgimi sunmak ve onun yanında olmak. Ama ben bunu da bu şekilde yaptıkça o bunu aşırı derecede kullanmaya başladı diyeceğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman arkadaşlar biraz içiyle dışı yine aynı olmayacak gibi bu hafta. Ya da bir gün başka bir gün başka bir enerji sunacak size. Hani böyle bir ne yaptığını çözemeyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Böyle biraz gizemli, biraz ayna arkası gibi görünecek gibi geliyor bana. Her an ne yaptığını ya da ne yapmak istediğini çözemeyeceksiniz. Çünkü böyle bir enerji sergileyecek dışarıya karşı. Ve aynı zamanda ailesiyle ilgili de, kendi ailesiyle ilgili de bir mutluluk yaşayacak olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım sizi bu kadar sarsacak olan bu haftada ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size neler önerecekmiş. Arkadaşlar birincisi bu hafta bu aklınızdaki kişi de olabilir. Ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size diyor ki size ikili oynayacak olan bir insan var. Bir kere buna karşı çok dikkatli olmalısın. Bu aklınızdaki kişi de olabilir. Herhangi başka bir insan da olabilir. E, lütfen buna karşı bu hafta size müdahale etmek isteyen ya da ilişkinize ya da duygularınıza Bir işinize değmek, müdahale etmek isteyen bir insana karşı temkinli olmanız adına kartlarınız sizleri uyarıyor arkadaşlar. Ve kartlarım aynı zamanda şunları da söylüyor. Gücünden hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Ve sen sonuçta bu kişiyle ya da bir başkasıyla o istediğin mutlu birlikteliğe, mutlu aileye kavuşacaksın diyerek de bir mesaj veriyor size. Bakalım iş meslek kartlarımız neler söyleyecekmiş. Arkadaşlar duygusallıkta, özellikle duygusallıkta bu gelme gitme e, durumlarından dolayı bu hafta işe kendinizi çok veremeyebilirsiniz. Çünkü bir iç yıkıntısı hissedeceksiniz kendinizde. Bir güçsüzlük. Hani böyle aslında hiç gitmek istemeyiz de işe. Mecburiyetten kalkar gideriz ya. Haftanın ilk günlerinde e, böyle bir enerjiye sahip olabilirsiniz. Ama bir durum olacak ki iş yerinde e, gerçekten aslında çok güçlü olduğunuzu idrak edeceksiniz ya da çok güçlü görünmek isteyeceksiniz ve bir imparator edasında, bir imparator gücünde herkesle mesafenizi koruyarak hiç sanki hiçbir yıkıntı yaşamamış gibi hayatınızda ya da hiçbir zorluk sizin önünüzde duramayacakmış gibi bir enerji sergileyeceksiniz olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Bakalım melek mesajlarım neler söyleyecek. Ve aşk kartı. Arkadaşlar su kraliçesi, merhametli, empatik, sabırlı, sevecen. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster. Ve düşünce dörtlüsü diyor ki meleklerinden gelen rehberliği ve kendi iç sesini dinleyerek doğada vakit geçir. Çünkü bu durumu aşırı analiz etmek aradığın cevapları sana sağlamayacak. Canlanmana yardımcı olması ve sonraki adımını netleştirebilmen için bir tatil yapmayı veya küçük bir mola vermeyi düşünebilirsin. Meditasyon yapmak da çok yardımcı olabilir.
Ve aşk kartınız diyor ki ilişkinde bağımlı olmamalısın. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkla neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Çok net ve çok güzel bir mesaj değil miydi arkadaşlar? Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.